Yemin ediyorum ben Kenan'dan artık korkuyorum.
Çok bel altı vuruyorsun, yapma.
Kral Kaybederse dokuzuncu bölüm birinci fragmanı Özlem Baran bu bölümde adeta sahnenin yıldızıydı. Tüm dünya artık onun adını duymalı zarafetiyle, duruşuyla ve o içinden taşan ışığıyla kalplere dokunuyor. Bir tanesiniz sen diyen sözler yankılandı bu kez, çünkü Özlem yalnızca bir güzelliği değil, ruhunun parıltısını da dünyayla paylaşıyor. Hayat gerçekten de ışığını saklayanların değil, cesurca sunanların. Nasıl tanıştınız? Sorusuna gelen cevapla geçmişe kısa bir yolculuk yapıyoruz. Ortak bir arkadaş, Kenan Baran. İskoçya'dan bir selam geçerken, ihalenin iptaliyle birlikte gerginlik tırmanıyor. Ve o an şu an Kenan Baran'ın suratını görmeyi çok isterdim. Bu bölüm sadece güzelliğin ya da ilişkilerin değil, aynı zamanda güç savaşının da sahnesi oluyor. Yanlış yerde oturmak, ayağa kalkmak, itaat ve isyan arasında kalan kelimeler. Bir kız çocuğunun haykırışıysa bölümün kalbinde yankılanıyor, ben babamı kimseyle paylaşmam. Kenan'ın iç dünyasındaki çatışmada gözler önüne seriliyor. Yemin ediyorum Kenan'dan artık korkuyorum. Çünkü bazen en çok sevdiğin, en çok canını acıtır. Tehlikeli bir kararlılıkla, çok bela atı vuruyorsun yapma denilse de, Kenan geri adım atmıyor. Ve finaldeki o iç yakan sahne, yapma bunu kendine. Belki de bölümün en güçlü cümlesi burada saklı, sevmenin ve vazgeçmenin aynı anda yaşandığı bir an. İstersen bu özeti sosyal medya postuna uygun şekilde kısaltabilir ya da daha şiirsel bir dile dökebilirim. Nasıl istersin?